Аллегориями съедены будут эти пираты.
And the maniac on the beats.
Моя дикая Кассандра, игривая подра, затмевала разум, убивала музыканта. Тем не менее, я рядом была, верила аллегориями съедены будут эти пираты. Нарекали тебя накормленные бредом, а я, ты нас грядущий педалами любима, так и стоит толерантными родимыми, храним про запасы угнетенными сердцами воспевалась биты за время тонами лошадиных сил ломилась умирать, и племя не давалось, просила просто доверять. Под этим гнетом негатива тем, кто не увидит свет, и больно ласково, красиво закручивалась уже. Мы намеренно вели себя как дети пути. Брали, что хотим, брали, что хотим, и скорее я не смог бы в этом мире.
Selamlar arkadaşlar, kanala ve videoya hoş geldiniz. Ozi ile girdik. 2 vs 4. Georgopol'a atlayacağız, bakalım çıkabileceğiz mi?
Hadi bakalım.
Ozim gelenler var.
Bayağı var abi.
Aynen.
Ben 8 gördüm şu ana kadar.
İki takım gördüm de kaçarlı gruplarda bilmiyorum.
Evet.
Var var.
Silah, silah, silah. Silah.
Konteyner atlayamadım.
Ha bizon buldum. Bir baygın. Silahsız gerçi ya. Kanka vururum hiç affetmem.
Ha, yeni gelenler var.
Var var abi var, bayağı var. Ölme yeter abi, ölme yeter. Adam geldi bana.
2 baygın.
Silahsız.
3 baygın.
Ölme abi, geliyorum.
2 baygın bileş.
Ben de iki baygın yedim.
Burada bir ayak gördüm. Gel abicim.
Gel abi gel, bu konteynere gel de loot yapalım, hiçbir şeyim yok. <laughs> Aha fişek buldum.
Güzel. Baydıklarımın hepsinin kili geldi. Arka taraf yanıyor.
Bitmişlerdir abi.
Gel abicim şu tarafa oyna.
Ha gidelim abi o tarafa.
Marked a location.
Abi sıkar gördüm abi, onu alıp geliyorum.
O bana sıktı, nerede hiç bilmiyorum.
Yedi biraz.
Vurdum bir tane. Bana yardım.
Geliyorum.
Kardeşim öldün sen. SKS var abi bunda.
Ben de bir fişek buldum.
Sen ne fişek buldun? Oo. İki fişek abi. Ben o tarafa geçtim. Lan be. Baygın bitirecektim de göremiyorum ki.
Gördüm. Yedi biraz.
Vurdum ben bir tane.
Ben de vurdum.
556 29'a 0. 9 fişeğim de kaldı.
30'a 49.
Baygın bitirdim.
Gel abicim. Şu an gördüm.
Baygın abi. Çok iyi.
Ben bir yerden yedim ama nereden?
Hangarın orada.
Aynen.
Hangar hangar. Şurada. Mermi yok mermi. Hiç mermi yok. İdare eder. AK'ye geçtim ben.
Ekran kaydı.
Aa! Aa, mermiyi değiştiremedim. Son bir kişi abi burada.
Bir saniye. Ay geliyorum.
Helal be, eline sağlık.
Ama arkaya geç.
Mermiyi değiştiremedim abi.
Abicim arkasına geç onun. Çünkü o hangar kal burada.
O oradaydı. Bence kaçtı mı acaba?
Bayağı iyi. Yok mu bir bomba? Ha. Bayağı canı yok, canı yok, canı yok. Bravo. Eline sağlık.
Mis gibiydi vallahi.
Georgopol'u resmen aldık.
Kımız nerede acaba?
Ses.
Aa burada. Alışmadık yani.
O nasıl bir çıkıştı yiğidim.
Var MS'im 244 abi.
Kal burada istiyorsan.
Aha ses.
Ses. Sağda dur dur.
Bot bot. Bot bot abi. Gitti AVM yakın.
Abi oyun bitmek üzere, fazlalıkları daha yeni atıyorum. Bot var.
Kur abi bunu.
Suya mı atladı lan o?
Evet.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Direkt alana gelip çekeyim abi yoksa.
Şurada da şey var abicim. Bot var. Bot değil.
Ha gördüm.
Bot değil.
Baygın.
Bravo. Arkadaşı var.
Çatıda çatıda. Mermim var. Bekle abi bekle bekle. Molotof atacağım.
Buradayım burada.
Adam geldi. Botmuş.
Tamam.
Bekle abi bir saniye. Lan aşağı yattım şaka gibi ya.
Gel abicim gel. Bekle.
Aa burada bekliyor bekliyor.
Nerede bunun dördüncüsü? M4 var.
Çektin abi o M4'ü.
Var bende.
Var mı?
Marked a location.
Aa burada da var.
<clears throat> Tamam.
Ama aslında bunun abi benzin dolu ya.
Tamam, bununla gidelim. Skull oynayabilirsin.
Benzin zor biraz.
Aa, durma, durma.
Aa pompiye bak abi, abi pompiye bak.
Şeyde. Dur abicim.
Bir işaret abi.
Şurada.
Marked a location.
Bayağı yedi.
Şu susturucudan.
Gösterdiği an bitti.
Aha bir tane de ben vurdum. Bir tane daha vurdum. Canı yok onun ha.
Canı yok, kaçıyor.
Abi hazırlan. Son bir tane daha vur hemen rushlıyoruz.
Gidelim. Yok yok, gidebiliriz. O cam basıyor da o yelek melek.
Benim de gerek yok ama. Aa vur abi adamı.
Nerede? Bu değil de herhalde. Ha bak gidiyor.
Direkt girdim smoke smoke.
Lan mermi bitti ha.
Bot bu.
Nerede göremiyorum. Şurada.
Marked a location.
Uy.
Vurdun mu?
Baydım baydım. Baydım.
Bravo, eline sağlık. Ulan botlardan adamı şaşırdık ha.
Öylesine sıkıyordum abi ben. Direkt sprey transferi yaptım ona.
<laughs> Yine açık unuttur herhalde.
Ha, aynen.
Adam gördüm. Bot abi.
Vur vur. Ne yapıyor lan o? Sakin ol yiğidim.
Evet, tamam. Ben M7'ye geçeyim abi.
Uzatma şarjör lazım.
Uzatılmış vardır bunda ya. Daha bizim fişeklerimiz de var.
Bir bakalım biri var mı diyecektim de.
Hadi bakalım iki fişek. 2 AVM gelse var ya.
Bana biraz 556 lazım. Aha.
Saldım abi buraya.
Al abiciğim.
Diğeri de geldi zaten. M200 MK var abi. Ben M200'e geçtim.
Bot var şurada.
Göremedim onu.
Araç.
Aa, araba.
Abi şansa bak ya. Hayır.
Siz misiniz lan?
Şansa bak ya. Baygınım baygın.
Canı yok abi. Lan canı yok. Bir saniye abi.
Ben baygınım ha. Haberin olsun. Canım bayağı hızlı gidiyor.
Biliyorum.
Canım bayağı hızlı gidiyor.
Hayır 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 hayır.
Tuttun tuttun. Tuttun. Tam arkamdan tuttu.
Hayır sakın.
Ya nasıl arabaya bayıldım.
Canı bir ya.
Kitim yok. Kit var mı? Sis attı.
Git attım attım kit attım.
Biz sis atalım.
Canı yok abi onun canı yok. Senin eğer hani canı şey yapmasaydı ben o adamı her türlü alırdım.
Bomba gelebilir buraya.
Bak şimdi abi.
Açıl abicim buradan.
Lazeri bırakmışsın ya. Bekle oğlum bekle sen de daha iyi.
Bombaya düşer mi? Düşmedi.
Bunu benim bir öldürmem lazım abi. Fena kinlendim.
Ben baygın arka taraf. Buraya gel, buraya gel.
Arkadakinin de canı az ve benim 556'm yok abi.
Marked a location.
MK'ya geçtim. Bekle abi bekle bekle gitme gitme bekle. Ha, öldü mü?
Ya arkadaşı var herhalde burada. İki kişilerde. Evet evet var.
Aman abi gitme, ne canım var.
Marked a location.
Canım yok abi. Bekle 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 geldim. Aa, adam burada benim önümde.
Tamam dön sen.
Bandaj dönüyorum.
O arabayla gelenler bitti mi?
Yok kaçtı arkadaki. Arkaya kaçtı.
Tamam dön, ben sana kit getireceğim.
Yok.
Yanıma gelmeye çalış.
Şu tarafta abi.
Watch out!
Yanıma gel, ben sana bir kit vereyim.
Gördüm ben. Yok ya kite gerek yok, bandaj dönerim ben.
Abicim al al.
Koşamıyorum.
Ki ya. Neyse. Abi 3 deyince rushlıyoruz. Lan basamadım ki. Bekle abi.
Bas.
3. Çok iyi.
O karşıdaki. Ben şu drop'a bir bakayım.
Satmadı.
O AVM. AUK var istersen.
Almıyor mu abi sen? Aa, AVM çıkmış.
Komp attım. 3 attım.
Aa, aldım ben. Hepsi
Ha ses ses ses.
Aa, ses var ses.
Bottan farkı yoktu. Bakacağım botuna.
Arap abi.
Aha.
Aha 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 aha. Bekle oğlum bekle abi.
Çatıda. Abicim kötü durdun.
Sesim kesiliyor abi. MS'im var. Uy!
Çok güzel.
Nasıl bir spreydi lan o? Tavuk sekmiyor diyorlardı da doğru diyorlarmış.
Çatıda
Göster abi AVM'nin gücünü.
biri vardı ama atladı herhalde onu kurtarmaya.
İşte onu vurdum ben zaten. Tekrar.
Göster.
Birisi altta birisi de üstte. Aha solumuzda da adam var.
Abi yine arada kaldık ya.
Gel abi gel gel şu evlere rushlayalım gel. Atla. Gerçi bunun da şeyi patlamış.
Abicim zıplıyor lan.
Zıplıyor mu? Hı?
Kör oldum ya.
Aa bana sıkıyor. Göremiyorum ki.
Vur vur.
Ben bu adamlardan korkuyorum abi.
Abicim ben bir can basmam lazım ya.
Bas abi.
Gördüm arkadakini ya.
Yine bastı onu. O ne yapıyor o silahsız ya?
3 kaskı var. 3 kaskı parçalandı.
Tamamdır. Ben de bir hospital doldurayım. Bunu da alırsak abi
Göster bir daha da senden kurtulalım ya.
eve rushlayalım. Ben buradayım abi.
Ben bir can basacağım.
Çünkü burada adam var. Tamam bas sen. Ya oğlum.
Ozi'ye uzağız ha, dikkatli ol.
Yo yo öldüremez de. Yine bayıldı. Tövbe estağfurullah.
Hangisi bayıldı? Ev mi?
Aa adam var, üstümde adam var.
Biliyorum adam var diyorum sana ama.
Evet abi. Evet abi.
Gel o bitti.
Tamam bittiyse tamamdır.
Ha, sağlık çantası buldum çok şükür. Kimde var? Tamam. Şimdi abi. Ben o şeyi vurdum yine.
Bunlar görünmüyor. Açığa alıyorlar ha. Gel abicim benimle.
Evet. Senle geleyim abi, bekle. Aha bana Uzi ile bana sıkıyor lan.
Yok, oradalarmış.
Ne alaka? Aynen kanka, vurdum şu an, aç kapıyı.
Bana göstermiyorlar.
AVM abi, AVM'nin gücünü göster.
Ya
Abi bu bana bayılmaktan bıkmadı mı?
bana da göstermiyor. Sana hem gösteriyor hem bayılıyor. Bana gösteren yok.
Şey diyeceğim abi, sen bana doğru gelsene, bak ben yakınlaştım.
Açıktayım ha. Allah.
Ben doğru göster. Hayır hayır hayır, sakın sakın.
Ya bu muydu ya?
Sakın sakın.
Bu oyunun hakkı şimdi bu muydu ya? Ha, açıktaydık ya.
Oyun atılır.
Çok iyisin.
Oyun atılır. Hadi lan oğlum. Hadi baysana beni.
Aferin sana be. Abicim sağdan yiyebilirsin. Dikkatli ol.
Ondan korkuyorum. Ama bir saniye şöyle
Bak orada gösterdim ha. Şey gördüm. Çatıda çatıda. Sağda gördüm. O kaldırıyor birbirini abicim.
biliyorum abi, dur bir saniye. Onlar bana gösterecek ya. Onlar bana illaki gösterecek ya. Benim orayı açalmam lazım. Sen de AVM var burada.
Bende AVM var, alabilirsin.
Buraya beni geçirtmezler işte.
O evin ucu alan daha gördüğün yer alanda sadece. Diğeri alanda değil.
Evet. Niye gösteremiyorlar?
Cam basıyorlar.
Gerçi iki tane baygın yaptım ya ben, doğru. Bunlar ölecekler ya. Bunların arkadaşları yok. Evet. Evet evet abi. Doğru.
Ne oldu?
Bunlar bunların arkadaşı. İşte bunlar açı almış bize.
Ha, bitir bitir.
Anladın? Gelin bakayım oğlum siz.
Hmm.
Bekle abi, bak şimdi. İzle izle abi, bekle. Şimdi onları ben ne yapıyorum?
Abicim görüyorlar seni. Artı alan oynaman lazım.
Vuramıyorlar zaten. Şimdi abi. Vuramıyorlar zaten. Şimdi.
İyi izle abi. Tekrar bir bakayım. Haydi bismillah. Kazamız mübarek olsun kardeşim. İyi izle abi.
Bitir orayı.
Biri iyi izle abi.
Bitir orayı.
Olmadı ki bu. Çatıda.
Bitir burayı. Ha.
Ay sana kurban olurum.
Vur vur vur.
Kardeşim izle.
Yavrum benim be. Helal sana be.
Hadi oğlum yürüyün lan. Uy. Ananı avradını.
Abi bu nasıl bir hasar? 19 adamlık ben vurmuşum. 28 adamlık sen vurmuşsun. Yani 19, 28 daha 47 mi yapıyor?
Abi ben ne yaptım böyle abi? Evet.
Vay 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 vay.
Yo.
Toplayamadım bile. Zaten nasıl bir oyundan çıktık, kafam durdu ya. <laughs> <laughs>